Gel.
Aç aç. Gitti.
Açıyorum işte. At mı bu? At. Dıgıdık dıgıdık dıgıdık. Dıgıdık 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 dıgıdık. Aç. Aç de anneciğim. Gel. Ee, bu nasıl takılacak? Tamam, dur bakalım, bekle. Ali Baba'nın çiftliği var mı?
Mama. Mama.
Tamam, dur takalım bir. Dur bekle. Bak. Heh. Anneciğim sen sabredemiyorsun. Ne olacak bu iş? Ali Baba'nın bir çiftliği var.
Anne, anne, anne.
Çiftliği. Dur bir bekle. Gel şimdi bir. Gel bin. Bin şimdi. Bin.
Ada, ada.
Hadi.
Aç.
Ah. Çıkmadı. Oradan mı çıkıyor? Ah. Ah. Çok zor çıktı. Başka?
Aç.
Getir. Getir.
Baba
<laughs> Alkış. Hadi gel. Gel sarılalım hadi. Gel atınla gel. Hadi gel. Koş. Otur. Tüt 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 tüt. Oh, atı düştü. Oğlumun atı düştü. <laughs> Atı düştü ya. Onu ne yapacağız? Onu ne yapacağız?
Kodu.
<laughs> Ya at, atı buraya koyunca öyle oluyor. Atı koymamız lazım. Gel. Gel. Olmaz mı?